Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bu fincanı içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Bugün <clears throat> Şubat'ın on beşi iki bin yirmi beş, Allah'ın izniyle nedir haliniz çıksın falınız. Ve YouTube'da Falcı Anne YouTube'da beni izleyebilirsin. Özel isteyenler beni arayabilir. Numaram oradadır. İki numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve buradan alma verme dengesi için abone olun. Takip edin, yorum yapın. Ben de sizi duaların içine alıyorum. Ve fincanı size göstereceğiz. Değişik bir fincanlar size geldim biliyorsun. Evde değildim. Biraz ara verdik. Çünkü Ümre'ye gitmiştim. Şimdi devam ediyorum. Siz de gördüğün kadar yakınlaştırıyorum. Maşallah çok güzel bir fincan size çıktı. Ben mesfirmi etmiyorum ama kime ne söylemişse maşallah hepsi birer birer olmuş şeyler. Bir sürü önünüzden gelecekler Allah'ın izniyle güzel yollar, güzel gelecekler, mutlu hayatlar var. Biri oturmuş sandalyenin üstüne, bir ayak ayak üstüne atmış, bir kitap elindedir. Bu kişi öğretmendir ya da ne bileyim büyük bir vazife yapıyor olabilir. Bir sanki çok iyi ruhlu biridir. Ve buradan çalışıyor, düşünüyor. Ve biri kapının önünde sırtından da bir yük var, bir yere gidecek. O da sırt çantasıdır. Yüz yüze bir görüşme, bir konuşma var. Bir kadın sizin başınızdan bir şey okuyor. Bir e, kadın bir kadının başından bir şey okuyor. Bak görüyorsun, bu kadar temiz bir kalp var ki sizi düşünen, sizi seven, sizi çok aklından tutan biri var. Bu kişinin isminden K, M harfi olan bir kişidir. Ya su isminden ya isminden. Hayırlı bir kapı var. İki müjdeli haberiniz var. Gözyaşınız olmuş. Arkasından da göz aydınlanma var. Telefonunuz engellidir ama engelde kaldıracak. Bir kuşunuz var, önünden görüyorsun. Size müjdeli haber getiriyor. Arkadaşlar buradan bir oturmuşsun, biri sizden özür dileyebilir. Kafanız çok karışmış, çok karışık bir kafadasın. Biraz daha düşün taşın. Acaba neden? Biraz kendini toparla. Ve kendini yükseklerden görme.
Her sınıf insanın önüne gelip gidiyor. Ve şimdi sanki bir kişi terk etmişsin. Kulak arkası atmışsın. Ve gerçekten emek veren size, o emek verenin kişinin arkanızı dönderseniz bunların bedeli de Rabbim size gösterecek. Bunun için gerçekten bir kadınla oynamayın. Bir kadının aklını, gönlünü çalmayın. Sevmiyorsan eğlendirmeyin kendinizi. Beyefendiler kusura bakmayın, özür diliyorum. Çünkü buradan gördüğüm kadar her seferden kadınlar hep kırılıyor. Yani biraz daha kendini yüzde doksan beş kadınlar üzülüyor. Yeni beş kişi erkeklerden oluyor. Biri elini tutuyor, soru işaretler var kafandan. Bu soru işaretlerden kurtulabilirsiniz. Ve buradan bir nasibiniz geliyor. Küçük bir balık, büyük bir balık. Belki bir balık bir balığın üstündedir. İki parça nasip ayağının önüne gelecek. Bir yolculuk yapıyorsun. Sanki küçük bir arabadır. Bu küçük araba taksi olabilir. E, ne bileyim böyle küçük, çok küçük bir araba. Değişik bir şeydir. Kısa yollarınız var canım. Ee, bir de bir düğün var. Sanki bir düğünde az kişiler var. Birbirinin el ele tutuşup bu düğünü yapıyorlar. Ve hayırlı olsun bu düğünde bir buçuk aya kadar. Çünkü bir buçuk vakit çıkmış. Bir buçuk ay, bir buçuk gün, bir buçuk hafta olabilir. <clears throat> Ceylanınız, nasibiniz önünüze geliyor. Bu nasibi tepelenmeyin. Belki bir daha böyle bir nasip elinize geçmez. Bunun değerini bilseniz senin için çok daha iyi olur. Çünkü hep nasibini geri geri tepmişsiniz. Buradan hayırlı, birbirine bağlantılı çok güzel haberler var. İki kişi birbirine sarılmışlar. Hediyeler size gelmiş. Hediyele gelmeyen kişiler boynu bükük olmuş. İnan ki kadınlar demeyin yani açgözlüdür. Yani herkes erkeğinden küçük bir şey de olsun bir hediye bekler. Ee, genç olsun, yaşlı olsun, ne yaşta olursan olsun kadınlar hep yani sevgi dolu, yaşı olmaz. Aşkın hiç yaşı yoktur. İster eşiniz olsun, ister sevgiliniz olsun, neyi olsun. Birbirinin namusuna dokunmuşsa birbirine sevgi vermeniz gerekiyor. Ve o günü unutmamalısınız. Diyor ki yani bilmem ne günü bilmem ne. Yani kadınlar o günden mutlu oluyor. İstersen ne gün olursan olsun.
Seninle bir kişinin kalbi birbirine ait ama biraz şüphe duyuyorsun bir kadının. Bir evin içinden beş kişilik bir toplantı, bir konuşma var. Sanki bir kişi arkanızdan çok konuşmuş. Ve buradan da gördüğüm kadar ve dört haber birlikte size gelebilir. Biraz iki parça sıkıntınız var. Biri küçük, biri büyük. O küçükle büyüğü Allah'ın izniyle hepsini atarsın. Beklendiğin haberler geliyor ve buradan üçüncü kişinin çok kötü bir enerjisi görünüyor. Bu kötü enerji e, biri aranızda var. Bu biri çıkar mı çıkmaz mı ne düşünüyorsun? Umarım en iyisi olsun. Bir bayan sürekli sanki bir erkekte kaçmış sürekli. Bir kaçış yapıyor sürekli. Bir de sizinle geçirdiğin bir aklındaki kişi çok sizi düşünüyor. Birbirinden uzak olabilirsin, ayrılmış olabilirsin ama sizi çok düşünüyor. Sizinle mutlu olduğun kadar kimseyle olmamış. İsminden A, T, I harfi olan bir erkektir. Ve buradan bir haber size geliyor. Bir şey sırtına almışsın, bir yolculuk yaparsınız. Ve savaşa girmiş gibisiniz. Buradan bir işiniz devletle ilgili olmuş olabilir. Bir imza atacaksınız. Bu işiniz işle ilgili, ne ile ilgili bir şey yapıyorsun. Ve haberiniz geliyor, yıldızınız yükseliyor. Buradan başına taş takmışsın, bir elini tutmuşsun, bir künyede senin elindedir. Kafana takılan çok şeyler olmuş bir bayanın, bu bayanın isminden Z harfi olabilir. Zehra olabilir, Zeynep olabilir, artık Z harfiyle ilgili kimse. Hem güçlenecek hem de çok iyi olacak hayatı. Bir aydınlıklar var, bir buket çiçek size gelmiş. Ama gene boynun bükük, kendini kıymetsiz hissediyorsun nedense. Artık gözün yoldadır de birisi sessiz kalmış, hiç konuşmuyor, hiç kıpırdayamıyor ama sessizlik de var. Bir mahkeme var, bu mahkeme çok güzel geçecek. Bu mahkeme beklendiğin daha fazlası beklenmeden Allah'ın izniyle güzel haberler alabilirsiniz ondan. Ve buradan biraz üzgünsün, sanki saçın böyle havalanmış bir soğuk günlerinden sanki bir yere gidiyorsun. Buradan da bir gözün açıktır, bir gözün kapalı. Birisini izliyorsun ya da deniyorsun, bir deneme de olabilir. Bayağı üzgünsün nedense.
Bir de biri size düşmanlık yapan, sürekli sürekli bacaklar dizden aşağı, zayıf, kısa boylu, zayıf biri ve sürekli gözler iğridir ve sinirden sanki elini kaşıyor. Çünkü size düşmanlık yapan biri var. İsminden İ ile N harfi olan bir bayandır. Bir bayan bir bayandan gıcık alıyor. Çok tasa yapıyorsun aşırı derece. Bir tasa içindesin. Korkuların var bayağı. Bu korkularını yenebilirsin. Ve kafa karışıklığı yaşıyorsun. Sanki bir pencerenin önünden gözün yolda kalmış. Sevdiğin kişi size gelmemiş. Ya da çok beklemişsin. Çok heyecanlısın, beklendi. Sanki bu kişi gelmemiş. Ve hala ondan bir şey bekliyorsun ama hediye bekliyorsun. Ama ne bekliyorsun? Olabilir, hediye gecikmiş olabilir ama sonunda gönderecek. Buradan da senin saçın darmadağınık olmuş bir bayanın başına sanki bir şey sarmış tavuktur, kapalıdır yoksa e, belli değil. Böyle bir e, <clears throat> bir ağzı açıkta kalmış. Bir kuşunuz var havada ve çok ağlamışsın. O haber size gelecek. O haber bekliyorsun çoktandır. Beklendiğin haber geliyor. Buradan iki kişiden kızıyorsun. Sanki kıskanıyorsun. O da kıskanıyor senden. Bir de bir yüzü yuvarlak, gözler iğri. Sanki böyle her şeyi senden öğrenmek istiyor. Genç bir kızımızdır. Sıfır kol üstünden elbise. Aşağıdan da, da bol, yukarıdan dar. Başına sanki taç takmış. Yani bir işe, güzel bir işe gireceğin görünüyor. Bir de biri sanki hastadır. Saçı dökülüyor. Çok güzel bir kızımızdır ama şansı biraz gitmiş gibi. Biraz sanki şansı yok gibi. Nedense bu şans e, resmen sanki göze gelmiş ve nazara gelmiş. Ne evliliği oluyor, ne başarılı oluyor. Bir türlü sanki bir şey başaramıyor. Buradan da gördüğüm kadar çok güzel hem kendini değiştiriyorsun hem bir bakım yapıyorsun. yirmi altı vakitte ayın yirmi altısıdır. Nedir? Bir yere gideceksiniz. Bir haber var yoldadır. Yani dört vakitten size gelecek. Buradan tavus kuşunuz var. Zenginlik hayatınıza giriyor. Bu zenginlik beklendiğin belki bir zenginliktir. Senle bir erkek çok birbirinize uyumlusunuz. Bir yerden gizli gizli sıkışmışsın. Sanki bir kişiyi izliyorsun. Üç kişiden teklif alabilirsiniz. Kedimdir geliyor yanıma.
Buradan da sanki bu üç teklif alan erkekten e, bazı kişiler kafanı karıştırabilir. İyi değil, iyidir, nedir kalbinden ne geçiyorsa kimseyi dinleme. Bazı kişiler size diyecek iyilik için söylüyorum. Halbuki kötülük için. Bir de her şeyi istediğin gibi istiyorsun. Artık istediğini eline alacaksın. Buradan hem üzülmüşsün, hem çok kalp kırığı, yani başına kalbi kırılmış olaylar gelmiş. Sıkıntılar var. Bu sıkıntılar sanki sen kendin seçeneklerini yapmışsın. İnsan kendi kendine bir olay başına getirirsen kendi başının çaresine bakmalıdır. Ama birisi yaparsan onu kendinden hemen müdahale etmelisin. Ama insan yaparsan zor. Çünkü affedersin insan kendi kendine başına bir olay getirdiği zaman ya hatalı insan kendisi oluyor. Onun için olmuyor. Bir güvenmek istiyorsun. Bir kuşun gözleri açıktır size bir haberler getiriyor. Bu haberler de sizi çok mutlu edecek haberlerdir. Bazı şeyler sanki yanlış yapmış biri. Bazı da tercih meselesidir. Sanki tercih olmuş gibi. Sen nerede duracaksın, durmayacaksın bilmiyorsun. Herkes yerini biliyor. Sen koca dünyada yerini bulamıyorsun. Her ilişkiden hatalar olabilir, sorun olabilir. Bu kişi bir de pişman olması ve büyük de sanki bazı şeyleri düzeltebilirsin. Her şeyi, ilişkini devam edebilirsin. Tekrar bir şans verebilirsiniz. Bazı vazgeçmen, vazgeçmeniz demek ki gerekiyor. Başkasının istediğin gibi olmayın. Kendin gibi olun. Biliyorsun. Bir yaşadığın bir durumlar var. Zaman zaman olumsuzluklar duruma giriyorsun. Arkanızda konuşan ve size haksızlıklar olmuş ve bir de geçmiş tecrübeler bu süreçten e, sanki maalesef böyle hayret içindesin. Karşılaştığın bazı durumlar var ve o olayla şükürsüz ve bir durumdasın. Adeta sanki hayatınız kesme noktasına gelmiştir. Elbette olumlu şeyler de yaşaya karşınıza çıkabilir. Farklı düşünceler de önünüze gelebilir. Bunun da kurtulmak için ve direkt olarak sizin e, sizi düşüren hayatınızdan olumsuzluklar sanki kişilere derhal hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yeni sayfalar açabilirsiniz.
Buradan da arkadaşlar sizin bir süreç içindesin. En iyi şekilde atlatmak istiyorsun. İleriye bakman gerekiyor. Odaklanman gerekiyor. Ve artık e, buradan aklındaki kişi düşünceleri nedir, ne yapıyor, nedir? Ve ilişkinizde yaşadığın bir sorunlar var. Bazı şeyleri geride bırakmışsın. Ama aranızda bir mesafe var. Birbirinize karşı düş, sanki ayrılık içindesiniz. Aklındaki kişi egosu yüksektir. Size ayrıyken gene de sizden aramak bekliyor. Diyor ki o bana beni arasın. Düşünce arasında çok yer vermiyor çünkü ve çok yoğunlaşmış bir şey için çok fazla ilgi göremiyorsun gibi başka şeyleri sanki düşünüyorsun. Yeni başlangıçlar, yeni gelecekler ve aklındaki kişi ne kadar güvenilidir? Sözleri sizin için ne kadar önemli diyorsun şu an için. Yaşadığı sanki kısıtlı bir durum oluyor ve bazı yalanlar sizin gözünüzün önünden perdeyi sanki kaldırmışsınız. Bir büyük bir yalan içindesin. Artık diyorsun ki ben ne yapayım? Biliyorsun doğrudur. Bu da haklısın. Aklında bir bu erkek size karşı bir dönüşü yapması için önemli. Aynı kafa, aynı zihin içinden olmanız gerekiyor. Ve onunla ilgili yaşadığı ilişkide çok güven, çok sadakat sarsılmış gibi ve bunu aşmak, ileriye gitmeniz gerekiyor. Özellikle bu kibirli egoludur biliyorsun. Sürekli sorunlardan kaçan bir kişidir. Ve kendi ve bu kişi ne yapacak sanki göremiyorsun. Biraz duygusal, biraz sanki e, süreçler size kolaylaştırabilir. Bu dengesizlik sanki size zarar veriyor ve kendi sıkıntını kurtulmak için net bir dönüş yapabilir size. Bu durumlardan da çok e, bunu yönetmek bu ilişkiye ön vermektir ve zorlamak gibi gibi bir şey kazandıracak size. Bu kapalı enerjiyi aç ve artık başlayın.
Şu an e, sanki tamamıyla sevdiğin kişiyle yeni bir şey kefş etmeniz gerekiyor. Şans vermişsiniz ama sizi hayat kırığına uğramış, size geri dönmüş. Bu hayal size ihtiyacınız var. Bu ilişkiden, düşüncelerinizden yeni bir şey başlamanız gerekiyor. İlişkinizden alakalı çok doğrular var. Net bir karar sanki birbirine vermiyorsunuz. Şimdi tabağınıza bakalım. Şimdi gözyaşınız var, sıkıntı döküyorsun, dengeli bir hayat istiyorsun. Allah'ın izniyle bu erkek dönecek size, sevdiğin kişi, bir haber de alıyorsun. Ve yeni başlangıçlar, yeni mutluluklar hayatınıza gelecek. Ve sanki bu kişi başkasını dinlemiş ki sizi üzmüş. Ama ve bu kişi dengenizi bozmuş. Gene bu ilişki yürütme fazla var. Yüz yüze görüşeceksin, konuşacaksın ve birlikte karar vereceksiniz. Çok sabır ediyorsun, çok da bekliyorsun. Bazı görmezden geliyorsun. Sanki bu şeyi, bazı şeyleri artık geri dönüşü olmuyor. İlişkinizden yaşadığı her zaman karşınıza çıkacak gibi bilinç altından korkularınızdan kurtulmalısın. Kurtulsanız bu korkulardan her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyen numaram oradadır. Bana ulaşabilir özel bakım için. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yapın, takip edin, izleyin arkadaşlar. Sizi seviyorum. Her günün enerjisi size çekip atıyorum.